Dikkat çıkarmayın. Şu, sizler takın lütfen. İyice kaçak olmasın. Yılmaz Morgül'le başlıyoruz.
Müzik gelmiyor.
Şimdi ah. Müzik gelecek. İyice kaçak olmasın.
Yalnız şey çok distortion şey var.
İdare edin. Dikkat Yılmaz. Sen benim halam mısın?
Evet.
Akraba çıktık. Misafirlikte elini ev sahibinin bornozuna kurular mısın?
Evet.
Çağla, metrobüste yanında duran birinin mesajlarını çaktırmadan okur musun?
Evet.
Mülayim, içinde Süpermen donu mu var?
Hayır.
Heh, aferin. Yetenek abidesi misin?
Hayır.
Aa, tutturamadım. En yakın arkadaşının düğünde beyaz giyer misin?
Evet.
Düğün sahibi de çıldırsın. Sinirlensen <laughs> beni yolar mısın?
Evet.
Çok ayıp. Mülayim. Mülayim. Oha, bir dürtsene şunu. Seni eşek mi tepti?
Hayır.
Yuh. Yuh. Yılmaz, sen de sanat için soyunanlardan mısın?
Evet.
Beste, sence ben geveze miyim?
Hayır.
Aa. Çağla, yolda para bulsan indirigandi mi yaparsın?
Hayır.
Aferin. Mülayim, hep bahsedilen genç kızların sevgilisi sen misin?
Evet.
Genç kızların sevgilisine bak. Kenan İmirzalıoğlu. Messi mi, Ronaldo mu diye sorsam Selami Şahin mi dersin?
Evet.
En güzeli. Sence Küçük İbo paralel evrende İbrahim Tatlıses'in küçüklüğü olabilir mi?
Evet.
Doğru. Çağla, ikizin olsa kötü amaçlar için kullanır mısın?
Evet.
Mülayimi dürt dürt. Mikrodalga fırında ıslak çoraplarını kurutur musun?
Evet.
Yuh! Çıkartalım, çıkartalım. Herkes çıkarsın. Mavi masa yüz puan, turuncu masa yüz yirmi beş puan aldı.
Harika.